Evet, şimdi de kişi tanıma uygulaması yapacağız. Tabi artık algılama değil, tanıma işine geçeceğiz. Bu dlib kütüphanesinde kullanacağız. Bir tane daha kütüphanemiz var. Bu kütüphanemiz de bakın şöyle Face Recognition kütüphanesi. Bakın yükledim. Tabi bunu Python'da çalıştırdığımızda doğrudan çalışacak. Ancak ilk yüklediğiniz zaman, şuraya kütüphaneyi yazdığınız zaman import yüklemiş olsanız bile Face Recognition şöyle. Bunu yaptığınız zaman şurada bunu çalıştırabileceğiniz bir şey olmayacak. Şimdi bunu kullanmak için şuradan setting'e giriyorum. Python interpreter'ına girdim. Bakın buraya kütüphaneyi manuel yükleyeceğim. Bakın zaten ben yükledim ama bunlar yoktu. Şuraya kullanacağımız şeyi yazalım. Şuradan alalım artık. Aldım mı? Evet. Bakın bu kütüphanelerin ya da paketlerin yüklenmesi gerekiyor. Zaten ben yüklemiştim bunlara. Bunu da install etmek gerekiyor. Ondan sonra çalışacak. Yoksa bu kütüphane tanımlı değil ya da hatalı şeklinde bize uyarı verecek. Hemen deneyelim, çalışıyor mu? Evet, bakın hatasız bir şekilde çalıştı. Şimdi burada kullanacağımız bazı bileşenler var. Bu kütüphane altında. Serhat diye bir tanımlama yaptım. Eşittir. Face nokta, daha doğrusu alt çizgi recognizing nokta load image file. Peki hangi dosyayı yüklesin? Bakın burada Serhat JPG diye bir dosya var. Çektim ben bunu. Hemen buraya yazıyorum. Serhat.jpg dedik. Altına diyoruz ki Serhat encoding eşittir. Bu da başka bir değişken. Face recognition nokta load pardon. Şu şöyle olacak. Face encoding olacak. Encode edecek. Kime? Serhat isimli değişkeni. Bu şekilde aldık. Şimdi bunu tanımladım ben. Şuradan devam ediyorum kodlarımı yazmaya. Kamera açıldığı zaman beni tanıyacak mı? Face location eşittir. Şimdi yüzü tanımlayacak. Bunun da konumunu alacağız. Face recognition nokta face alt çizgi locations.
Frame içerisinde yüzün olduğu yerden, daha doğrusu frame'i yakaladığı zaman yüzün olduğu yerin koordinatlarını, location'ını bu değişken içerisinde tutacağız. Face encoding eşittir face recognition nokta, şurada face recognition nokta face alt çizgi encoding, şu encoding frame virgül face location, şu face olacak şöyle. Evet, bunu encoding ettik. Sonra üzerinde gezinelim. For face in face encoding, bir tane sonuç isimli değişken oluşturalım burada. Eşittir face recognition nokta compare face. Şöyle köşeli parantez içerisinde Serhat encoding virgül face print sonuç dedik. Şimdi burada yakaladı mı, doğru mu yakaladı, yanlış mı yakaladı, bunu göreceğiz. Bakalım kodlarda bir hata yaptık mı, çalışacak mı? Açtı kamerayı. Bakın true diyor. Şu an beni tanıdığı için true diyor. Kişi algıladığı için değil. Bakın başka bir resim getiriyorum şöyle gördüğünüz gibi. Burada da false değeri dönüyor. Yani beni gördüğü zaman true, görmediği zaman da false değeri döndürüyor. Bu haliyle aslında bu çalışıyor. Şunu bir durduralım. Ama biz buna bazı eklemeler yapacağız. Şimdi bu işlemi biraz daha hızlandıralım. Biraz takılmalar oluyor. Bunun için şuraya bir de önceki uygulamamızda birleştireceğiz artık dlib'le. Şuraya bir satır açalım. Dedektör eşittir dlib nokta get frontal face detector dedik. Sonrasında şuraya gelelim.
Face eşittir detektör. Buradan frame'den yakaladığı şeyleri alsın. Sonra for face in faces x eşittir face nokta left, y eşittir face nokta top, weight eşittir face nokta right, height eşittir face nokta bottom. Bunu zaten bir önceki örnekte yapmıştık. Şimdi bir de burada bir işimiz daha var. Şuraya açalım. Bir tane şu face location için şunu alalım şöyle, face location'ı. Şurada bunu liste olarak tanımlayalım. Eşittir köşeli parantez. Buradan aldığı değerleri de listenin içerisine atsın. Bunu da şöyle yapacak. Face location nokta append neyi atacak? Buradaki değişkenleri, bakın bir parantez daha açtım ama bunun formatı da şu şekilde Y, W, H ve X olacak. Şurayı da artık kullanmayacağız. Yoksa yaptığımız işlem boşa gider. Bu şekilde çalıştıralım. Bakın yeni beni algılamaya başladı. Öncekinden biraz daha hızlı algılıyor. Kapatalım. Şimdi şurada şu kısma gelelim. Şuraya bir tane tanımlama yapalım. I eşittir 0 diyelim. Burada bu işlemi yapacak. Şuraya geldik. Burada şu değişkenlerin içerisine şöyle eşittir face location i, kaç yüz varsa artık. Bu faces niye görmedi? Faces, ha, face location'mış şöyle. Sonra şurası aynen kalıyor sonuç. Buraya bir işlem yapmıyoruz. Şunu silelim. Diyoruz ki if sonuç 0 eşit eşit true. Yani beni tanıdıysa buraya cv to rectangle frame virgül x virgül y virgül Weight virgül height virgül 255 0 0 virgül 2 kalınlığında olsun dedim. Şimdi burada beni tanıdıktan sonra ismimi de yazsın istiyorum. cv2 nokta put text dedik. Frame virgül ne yazsın? Serhat virgül x virgül h artı 35 virgül cv2 font, hangisini seçelim? Font her şey plain diyelim. Bu geldi. Virgül font scale'i seçtik. Color seçeceğiz. 0 virgül 0 virgül 255 virgül kalınlıkta 2 olsun. Şimdi çalıştıralım. Evet, açılıyor kamera. Bakın gördüğünüz gibi beni altta böyle Serhat şeklinde yazdı. Peki tanımadığı birisi olursa ne olacak? Bakın bununla ilgili herhangi bir şey yapmıyor. Sadece beni tanırsa altına Serhat şeklinde yazıyor. Şunu kapatalım. Şimdi buraya tanımadığı kişi için de bilinmiyor tarzında bir şey yazsın istiyoruz. Şurayı şöyle kopyalayalım. Şöyle ne diyeceğiz? S. Enter. Şunu da içe alalım. Buraya da Serhat yazmayacak da yabancı. Çalıştırdık. Şimdi beni tanıyor şöyle baktığı zaman Serhat şeklinde. Şöyle getirdiğim zaman yüzü, bakın yabancı olarak algıladı onu da. Kapatalım. Evet, yüz tanıma uygulaması bu şekilde.